Herkese merhaba, 5 Mart BİM Gıda Kataloğu çıktı, 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Sizlerin de desteğiyle en kısa zamanda bu hedefimize ulaşacağımıza inanıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Aknaz, yarım yağlı tost peyniri, 249 lira. Onur, yarım yağlı dilimli tost peyniri, 185 lira. Sek, süzme yoğurt, 37 lira 50 kuruş. Dost, yarım yağlı yoğurt 5 kilo, 132 lira 50 kuruş. Sek, yağlı süt, 21 lira 50 kuruş. Altınkılıç, kaymaklı lor peyniri, 39 lira. Sek, az yağlı ayran, 4 lira 50 kuruş. Dost, çikolatalı pastörize süt, 36 lira 50 kuruş. Cumhuriyet, kangal dana sucuk, 99 lira. Başyazıcı, dilimli seçme pastırma, 89 lira. Namet, soslu köfte çeşitleri, 59 lira 50 kuruş. Pınar, hindi salam, 78 lira. Danet, salam tadımlık fıstıklı fıstıksız İspanyol dilimli, 29 lira 75 kuruş. Etse et, dana kıyma 1 kilo, 275 lira. Banvit Erpiliç, baget, 75 lira. Pek, Food Klasik lahmacun, 99 lira 50 kuruş. Sahan, içli köfte, 97 lira 50 kuruş. Sarelle, kakaolu fındık kreması, 119 lira. Bizim, margarin paket, 72 lira. Fide, ilikli kemik suyu, 22 lira 50 kuruş. Şef, sos çeşitleri, 29 lira 75 kuruş. Yayla, haşlanmış ürün çeşitleri, 18 lira 50 kuruş. Knorr, çıtır pane harcı, 17 lira 50 kuruş. Knorr, mangal harcı, 17 lira 50 kuruş. Şef, baharat çeşitleri, 21 lira 50 kuruş. Doktor Oetker, ikili sakızlı muhallebi, 25 lira. Doktor Oetker, ikili tavuk göğsü, 25 lira. Doktor Oetker, irmik helvası, 37 lira 50 kuruş. Mezzet, revani çeşitleri, 42 lira 50 kuruş. Doktor Oetker, supangle, 17 lira 75 kuruş. Abalı, ayçiçek yağı 5 litre, 197 lira 50 kuruş. Efsane, ithal pilavlık pirinç 5 kilo, 109 lira 75 kuruş. Saban, yerli kırmızı mercimek, 74 lira 75 kuruş. Saban, pilavlık bulgur, 47 lira 50 kuruş. Saban, nohut, 119 lira 50 kuruş. Bizebi, baldo pirinç, 119 lira 50 kuruş. Bizebi, kırmızı yaprak mercimek 1 kilo, 28 lira 75 kuruş. Bizebi, kuru fasulye 1 kilo, 49 lira 50 kuruş. Bizebi, nohut 1 kilo, 119 lira 50 kuruş. Sunar, mısır yağı 5 litre, 195 lira. Tat, domates salçası, 94 lira 50 kuruş. Binboğa, bal kooperatif balı süzme çiçek balı, 139 lira 75 kuruş.
Gülsan, reçel çeşitleri çilek ve vişne, 52 lira 50 kuruş. Semen, reçel çeşitleri, 32 lira 50 kuruş. Tukaş, mısır konservesi, 24 lira 75 kuruş. Tukaş, bezelye konservesi, 24 lira 75 kuruş. Tat, ketçap 650 g mayonez, 69 lira 75 kuruş. Eti, lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi, 49 lira 75 kuruş. Tariş, beyaz sirke 2 litre, 26 lira 50 kuruş. Destan, kırmızı pul biber, 49 lira 75 kuruş. Knorr, tavuk bulyon, 37 lira 50 kuruş. Safir, iyotlu tuz, 9 lira 50 kuruş. Hürrem, ezogelin çorbası, 9 lira 50 kuruş. Hürrem, şehriyeli tavuk çorbası, 9 lira 50 kuruş. Crunch, tam tahıl ve pirinç gevreği, 39 lira 90 kuruş. Persil, toz deterjan 9 kilo, 295 lira. Silipi, ıslak havlu 90'lı, 23 lira 50 kuruş. Bebem Natural, Ultra Fırsat Paketi, 239 lira. Cif, krem temizleyici amonyaklı, 49 lira. Dünya, peçete Ekko yeşil 200'lü, 21 lira 50 kuruş. Kuen, desenli peçete 3 katlı, 14 lira 50 kuruş. Sensodyne, diş macunu artı diş fırçası, 89 lira. Orkid, özel seri hijyenik ped gece 26'lı, 89 lira 75 kuruş. Orkid, günlük ped 48'li, 52 lira 50 kuruş. Orkid, hijyenik ped normal 36'lı, 89 lira 75 kuruş. Çiçekli, sütyen silip takım, 249 lira. Kasilli, baskılı silip kadın, 149 lira. Enci, parfüm kadın, 99 lira 50 kuruş. Enci, vücut spreyi, 58 lira 50 kuruş. Enci, el kremi, 27 lira 50 kuruş. Dream, Air buhurdanlık, 179 lira. Naturalove, suni deri çantalı makyaj fırça seti dörtlü, 125 lira. Golden Rose, dudak koruyucu, 69 lira 50 kuruş. Golden Rose, maskara Smoky Lashes Prestige, 89 lira. Golden Rose, kalem ruj Smart Lips, 65 lira. Golden Rose, likit allık, 105 lira. Rexona, deodorant artı şampuan kofre Elidor, 119 lira. Nevgen, yüz bakım kremi nemlendirici onarıcı, 59 lira. Nevgen, Micheller makyaj temizleme suyu, 53 lira 50 kuruş. Nevgen, yüz serumu çeşitleri, 69 lira. Elidor, 1 dakika süper saç kremi, 72 lira 50 kuruş. Yüz bakım maskesi, 22 lira 50 kuruş. Naturalove, yeşim masaj aleti artı guaşa taşı seti, 99 lira. Mr. Green, temizlik bezi seti 5'li, 99 lira. Naturalove, ipli çiçek boyun aksesuarı, 69 lira. Gloss, boncuk kolye, 49 lira. Gloss, boncuk bileklik, 39 lira. Naturalove, kadife makyaj çantası, 139 lira. Lollipop, lastik toka, 35 lira. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.